Şefaatli ilçesindeyiz. İlçenin birçok yeniliğinde imzası bulunan, uzun yıllar ilçede belediye başkanlığı görevini yapmış ve halen görevine devam eden Şefaatli Belediye Başkanı Zeki Bozkurt'la sohbetimize gidiyoruz. Şefaatli'de yaşamak nasıl? Hemen öğrenelim.
Sayın Başkanım, önce sizi bir tanıyalım mı? Buyurun. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Meltem Hanım. Dediğim gibi Türkiye'nin tam ortasından, Bozok diyarından hepinize sevgi ve saygılarımı diliyorum. İsmim Zeki Bozkurt. Memuriyet kökenliyim. Köy Hizmetleri Özel İdare kökenliyim. iki bin dokuz iki bin on dokuz yılları arasında Şefaatli'de belediye başkanlığı yaptım. beş yıl bir mola verdik, dinlendik diyelim. iki bin yirmi dörtte de Sayın Cumhurbaşkanımızın, devlet büyüklerimizin takdiriyle, tensipleriyle tekrar aday olduk. Vatandaşımız da uygun gördü. Tekrar bu makama bizi layık gördü. Onları da mahcup etmeyeceğiz inşallah.
Hayırlı olsun tekrar.
Çalışmalarımıza son gaz devam etmek, devam ediyoruz inşallah. Şefaatli merkez nüfusumuz dokuz bin. Köylerle beraber kırk üç tane köyümüz var. Toplam yaklaşık olarak on beş bin nüfusu olan, tarım olarak beş yüz yetmiş bir bin metrekare tarım arazisi, ekilebilir tarım arazisi olan, Yozgat'ın nüfus olarak orta sınıf bir nüfusta ama tarım arazisi olarak Yozgat'ın ilk üç ilinde yer alan bir ilçeyiz biz. Merkez uzaklığımız kırk üç kilometre. Aynı zamanda Nevşehir'le sınırız, Kırşehir'le sınırız. Arazi olarak Kırşehir ve Nevşehir'le sınırız. Daha çok geçim kaynağımız hayvancılık ve tarım üzerine, kısmi olarak bağcılık var. Karanlıkdere diye bir vadimiz var. İklimal ortamı olan, soğuğun uğramadığı, kışın karın düşmediği bir şey. Orada sekiz on tane köyümüz var. O köylerimizde daha çok bağcılık var. Ama şeker pancarı ağırlıklı bir ilçeyiz. Çorum Şeker'e, Sorgun Şeker Fabrikası'na ve Kayseri Şeker Fabrikası'na pancar üretimi veriyoruz. Tabii biz iki bin dokuzda büyüklerimiz takdir gördü. Şefaatli'de belediye başkanlığı nasip oldu. Devlet büyüklerimiz büyük desteğiyle Şefaatli'de devlet yatırımlarının tamamını yeniledik neredeyse. Devlet Hastanesi, Hükümet Konağı, Adliye Sarayı, Ana-, Anadolu Lisesi, Atatürk İlköğretim Okulu, Yüksekokul, yurtlar, bunları devlet yatırımlarının neredeyse tamamını yeniledik. Biz de geçen on yıl süresince Üzerimize düşeni yaptığımızı tahmin ediyorum. iki bin on sekizde ilçemiz doğal gaza kavuştu.
Siz mi getirdiniz buraya doğalgazı?
Evet, bizim dönemimizde nasip oldu.
Ne mi?
Doğal gaza kavuştu. yirmi yedi kilometre mesafeden Çiçekdağ'da, Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesinden geldi bize doğalgaz.
Şu anda herkesin evinde doğalgaz var mı?
Bir mahallemiz hariç doğalgaz var. Orada da bir imar sorunu var. Geçen beş yıl çözememişler. Onu da uğraşıyoruz, çözeceğiz. İnşallah seneye doğalgaz girmemiş hiçbir mahallemiz olmayacak. Aksu ve Karasu ırmakları bizim ilçe merkezimizde oluşarak Kızılırmak'ın en büyük kolu olan Delice bizim ilçe merkezimizde oluşur. Bunların dere ıslahı projelerini biz iki bin on sekizde başlamıştık. Birinci ve ikinci etabını o yıllarda bitirdik. Yine üçüncü etabını bitirmek bize nasip oldu. Geçen yıl bitirdik. Dördüncü etabı da bu yıl ihalesi yapılacak. Yaklaşık yüz milyon lira gibi bir yatırım yer. Dere ıslahı bittikten sonra tabii ondan sonra bizim işimiz başlayacak. Bu dere kenarlarına yürüyüş yolu, bisiklet yolu, efendime söyleyeyim park ve bahçeleri şu anda projelendirdik biz. Hazır şu anda projeler.
Yani sosyal alanlar yenilenecek orada.
Sosyal alanlar yenilenecek. Onların çalışmalarını proje olarak hazırladık. Dere ıslahına mütakip de onlara başlayacağız. Tabii yüksekokulu getirmek bize nasip oldu. İlk etapta öğrencilere ev tuttuk belediye olarak. Bütün öğrencilerimizi şey yaptık. Şu anda dört bölüm yüksekokulda devam ediyor. İnşallah Aralık ayında iki bölüm daha teklif edeceğiz. Daha çok tarımsal bölgelere, bizim bölgemize uygun bölümler üzerinde çalışmaya çalışıyoruz. Aralık ayında seneye inşallah iki bölüm daha açacağız. Tabii bu öğrenciler e, bizim misafirimiz. Öğrencileri biz belediye olarak misafir ediyoruz şu anda. Belediyemizin iki tane erkek ve kız öğrenci yurdu var.
Hı hı.
yüz tane kız öğrenci yurdu, öğrenci ve elli altmış tane erkek öğrencinin bütün barınma, yemek, yiyecek ihtiyaçlarını cüzi bir miktara belediye olarak biz karşılıyoruz. Bütün sosyal imkanları onlara vermeye çalışıyoruz. Bir nevi annelerini ve babalarını aratmamaya da çalışıyoruz. Telefonumuz yirmi dört saat.
Değil mi?
Şefaatli'deki bütün öğrencilerde benim şahsi telefonum vardır.
Ne güzel.
Sıkıştıklarında, bir şeye ihtiyaç olduklarında hiç başkasını aramalarına gerek yok.
Evet.
yirmi dört saat bana ulaşabiliyorlar.
Ramazan'da biz altı yüz kişilik yemek verdik. Bütün öğrencilere de aynı zamanda yedi yirmi dört saat yemeklerini de veriyoruz onların. Bu sene Ramazan'da altı yüz kişilik yemek yaptık. Şu anda da bakıma muhtaç ailelere her gün bir öğün yemeğimizi akşam veriyoruz.
Evet.
Yaşlı olan, hasta olan, yemek yapamayacak pozisyonda olan, maddi durumu imkanı olmayan ailelere günlük bir öğün akşam yemeğini gönderiyoruz.
Allah kabul etsin. Ne mutlu.
Cenazelerimize bir gün cenazenin durumuna göre, dışarıdan gelen pozisyonuna göre bir, iki, üç gün ihtiyaca göre cenaze yemeklerini biz veriyoruz, kendimiz veriyoruz.
Evet.
Üç tane taziye ev aldık, taziye konteyner aldık. Cenazenin yıkanmasından, defin işlemlerinden tamamını biz kendimiz yapıyoruz. Bizim makine parkı bizden sonra hiç yenilenmemiş. İki tane kepçe aldık. Bir tanesi geliyor, bir tane aldık, bir tane geliyor. İki tane çöp arabası aldık, bir tane aldık, bir tane geliyor. Üç tane traktör aldık. Ondan sonra makine parkında yenilemeye ihtiyacımız var. Onları devam ettiriyoruz. Yaklaşık olarak altmış bin metrekare kilitli parke yol yaptık. Devam ediyoruz onları yapmaya. Bu sene üç ana yolumuzu B S K asfalt yapacağız. Onun altyapılarında şimdi çalışmalarımız devam ediyor. Şefaatli'nin girişini değiştirmek için yüz yirmi bir tane dekoratif aydınlatma direği aldık. Gelirken görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Onları gece görmek daha bir...
Bu arada saat kuleniz çok hoşuma gitti. <laughs> Merkezde.
Saat Kulesi'ni de biz yaptık.
<laughs>
Tabii karayolları çalışmasında bizim saat kulemiz kalktı. Kalkıncık'ta beş yıl önce Kalkıncık'ta biz tekrar Şefaatli'nin bir sembolü haline getirmeye uğraşıyoruz.
Yok, gerçekten meydana çok yakışmış. Ben çok beğendim.
Tabii o taş Şefaatli'den çıkıyor. Ben doğallığa çok önem veriyorum.
Yani o beyazlık böyle güzel olmuş.
O beyazlık Şefaatli Anadolu beyaz diye bir taşımız çıkıyor.
Hı hı.
Şu anda işlenen Şefaatli sınırlarında çalışan bir taş ocağımız var.
Çok güzel.
Yani yöresel olarak da bir şeyi simgeliyor. Yani İstanbul'da diğer büyük şehirlerde gördüğünüz beyaz taşların bir miktarı Şefaatli'den gitmektedir. Yeni terminal binamız ihaleye çıkıyoruz yakında. Önümüzdeki hafta ihalesi var.
İnşallah.
Yeni terminal binamız var. Gönüllüler diye bir ailemiz var yurt dışında. Destek oldular bize. üç bin metrekare civarında bir park yaptık yeni.
Oran Kalkınma Ajansı'ndan yaptığımız bir, bizim dönemimizde yaptığımız bir aile yaşam merkezimiz vardı bizim. Aile yaşam merkezimizi bir yıl önce bir tekstil firmasına verdik.
Evet.
Şimdi orada yaklaşık yetmiş kişi çalışıyor tekstil üzerine. Adıyamanlı bir arkadaş.
Hı hı.
Bir yandan da istihdama bir şeyler katmaya uğraşıyoruz. Küçük ara sokaklara farklı desenlerde bir doğallık katmak için uğraşıyoruz. Park, bahçe işlerimiz devam ediyor. Hala da devam ediyor. Tabii bir huzurevi çalışmamız var. Eski yüksekokul binamız vardı. Orayı huzurevine döndürmeye uğraşıyoruz.
Hı hı.
Polis merkezimiz ihale edecek. İnşallah seneye o da bitecek. Devlet yatırımlarını tamamlamış olacağız. Genelde bir ilçe ölçeğinde olması gereken her şeyi. Benim nüfusa takıntım yoktur.
Evet.
Benim belediyecilik olarak anlayışım şudur. Bir ilçe, il merkezinde veya ilçe, büyük ilçe merkezinde ulaşabilecek her şeyin bizim ölçeğimizde, bizim ilçesinde olması, halkın refah içerisinde, temiz bir ilçede, huzur içerisinde yaşaması.
Hı hı.
Hedefimiz budur bizim. Allah'a şükür huzurlu da bir ilçeyiz. Hayvan barınağımız var.
Hı hı.
Yaklaşık yüz tane hayvanımız da mevcut.
Evet.
O da Cenab-ı Allah'ın yarattığı bir varlık. Elimizden geldiği kadar normalde kanun olarak bize tabi olmamamıza rağmen biz iki bin on yılında yaptığımız için, bakanlık desteğiyle yaptığımız için biz ruhsat alabildik.
Hı hı. Evet.
Diğer ilçelerde olması gereken sıhhi mezbahanedir, arıtma tesisidir. İçme suyu arıtma tesisi olan Yozgat'taki belki de tek ilçeyiz.
Gerçekten mu- muhteşem bir şey bu.
İki tane içme suyu arıtma tesisimiz var. Farklı iki nokta.
Temiz temiz suları içiyorlar.
Tabi. Bu yıl altı tane halı saha yaptık. Biz bunların tamamını okul bahçelerine yaptık.
Hı.
Hem o bölgedeki, o okuldaki öğrencilerimiz faydalansın, hem o mahallede yaşayan insanlarımız faydalansın diye.
Tabii.
Bir yol sıkıntımız var. Kapadokya yolu. Dedim, demin bahsettiğim gibi biz hem Kırşehir hem Nevşehir'le sınır bir ilçeyiz.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında kamulaştırması bitti. İnşallah seneye Cenab-ı Allah nasip ederse devlet büyüklerimizin desteğiyle de Kapadokya yolumuz faal hale gelirse ilçemiz biraz daha ulaşım olarak sıkıntımız ortadan kalkacak.
Hı hı.
Kırşehir'in ve Nevşehir'in köyleri bizde çalışmaya müsait. Oraya yakın köylere de hizmet vermek istiyoruz.
Tabii bu konuda yaptığımız hizmetler konusunda bizim bireysel gayretlerimizin yanında devlet büyüklerimizin çok büyük önemi var. Özellikle geçmişe dönüp ve şimdi de bize sahip çıkan eski Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ Bey'e, eski milletvekillerimiz Yusuf Başar Ertuğrul Soysal Bey'e, şimdi vekillerimiz Abdülkadir Akgül Bey'e ve Süleyman Şahan Bey'e, il başkanlarımıza, bütün Yozgatlılara bize sahip çıktıkları için, bizim peşimizden koştukları ve bir en önemlisi bize inandıkları için hepsine teşekkür ediyorum. Bize güvenin. Bizim yedi yirmi dört saat hizmet aşkıyla yanıyoruz. Bu işi kendimize adamışız. Vatandaşın dertliyle dertleşmek, vatandaşın neşesiyle gülmek bizim asli vazifemiz. Bu süreçte ailemizden de fedakarlık edebiliriz şeyden, ama önemli olan bir taş üstüne bir taş daha koyabilmek ve birilerine, vatandaşlarımıza Allah razı olsun dedirtebilmek. Daha güzel, daha yaşanılabilir, daha huzurlu bir şefaat için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Size de böyle bir imkanı bize sunduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza layık olabilmek, küçük de olsa onun yol arkadaşı olabilmek ayrı bir gurur veriyor bize.
Evet.
Bütün hedef ve gayretimiz ona layık olmak, AK Parti camiasına layık olmak, Şefaatli halkına layık olmak. Evet. Hedefimiz o.
Evet sevgili izleyenler, e, Şefaatli'den de özel bir programla sizlerle birlikteydik bu hafta. Ee, yayınımız sürüyor. Ekranlarınızdan ayrılmayın. Yozgat'tan hepinize sevgi selamlar diyoruz.